İkinci bölümle beraber karşınızdayız.
Allah'ın izniyle birinci bölüme geçebilirsek oyunu oynayacağız. Gym lideri olacağız.
İnşallah inşallah. Vallahi yani işte Pokemon böyle dostlar ya, bilmeyenler için. Ee, giriş kısımlar çok uzun maalesef ki.
Pokemon neyse de bu oyun böyle diye.
Ya Legends Arceus'u görmediğin üç dört bölüm giriş kısmı bildiğin ya.
Kanka ona bakarsın. Ama mesela Pokemon İsyan çektiğimizde hemen hemen direkt başlayacağız.
Evet.
Oyunun çünkü e, burada da açıklama yapıyorlar da buradaki açıklamalar bir tık e, değişik oluyor. Benim özetlediğim daha kolay oluyor. Pokemon İsyan'da anlatım olarak çok güzel bir oyun.
Evet.
Benim zaten favori oyunum. Pokemon İsyan. Favori Pokemon'um da Fennekin.
Evet.
Neden diye sormayın. Fennekin'i seviyorum. Evrimlerini o kadar sevmiyorum. Ama Fennekin çok şey geliyor. İlk Pokemon'um Fennekin'di benim.
Olabilir.
Şey olarak oyunlara başladığımda. Değil mi Kadir?
Evet.
Yanında da bir tane küçük var da şu an facecam olmadığı için gösteremiyorum. Neyse şimdi geçen bölüm Vulpix'i seçtik. Kadir de Chinchou'yu mu seçmiştin sen?
Evet evet.
Artık yavaştan başlayalım.
Evet, başlayalım.
Bu Pokemon'u seçiyorum. Tabii ki seçiyorum.
Buyurun.
Yani o Vulpix'i elde etti. Kadir Chinchou'yu.
Evet.
Vulpix'e isim verecek misin?
Yine kız ya.
<laughs>
Abi üf.
Kadir'i bilmeyenler için Kadir'in şansına sürekli yani tek cins Pokemon geliyor. Bana da full erkek geldi bu arada, farkında mısın?
Evet. Neyse artık. İsmini ben Sena koyuyorum abi. En sevdiğim kız isimlerinden.
Naruto izleyenler anladı, izlemeyenlerin de canı sağ olsun. Tavsiye ederim.
Yani hani bazı insanlar da böyle takma isim koyuyor ama bilmiyorum, ben Türk isimleri koymayı daha çok.
Hadi bakalım yarın başlayacağız. Seni orada görürüz falan diyor. Ee, New Day Play'ine hoş geldin. Ee, sen e, Umbasse'deki G M'i şey yapacaksın değil mi diyor. Devralacaksın. Ben orada başkanım. Dalton. Başkan diyoruz da muhtar gibi. <laughs>
Ama başkan yani.
ee, Dalton. Ben seni Vanat e, ben seni randevuna ve vanatlarına e, şey yapmakla yükümlüyüm. Ne yapmak? Bakmakla yükümlüyüm mü? Şey yapmakla yükümlüyüm mü? Ne? Senin ismini alabilir miyim? Batuhan. Mükemmel. Ee, seni iyi gördüğüme sevindim. Ee, kesinlikle geçen seferkinden daha kötü olamazsın.
Ne olduğunu bilmiyorum ama sadece bir gün şehri terk etti.
Kim terk etti?
Daha da kötüsü e, bu e, gangsterler mi desem, zorbalar mı desem, kötü takım işte buranın. E, şeyi ele geçirmeye çalışıyor kasabayı.
Allah Allah. Bela aldık.
Eh, benim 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 G M lideri olduğum kasaba. Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu lan? Aa, kasabaya şey yapmaya başlamışlar işte. Ve bunun hakkında hiçbir şey yapmamış bizden önce.
Allah Allah.
İşte burada önceki G M liderine geçiyor biraz. Benim şeyime tavsiyeme uyarsan diyor, müke-, mükemmel bir G M lideri olarak şey yaparsın diyor. Umbal City'nin yolları e, bayağı düzdür diyor. Seni orada bekliyorum diyor. Dümdüz ilerlersen Umbal City'ye ulaşırsın diyor. Orada görüşürüz. Aa, e, sana her şeyi verdiler değil mi? Pokédex, Pokégear ve senin koşu ayakkabıların. Gelmeden önce denemeyi denemekten çekinme. Bir bakalım. Pokegear'ımız var. Pokédex'imiz var. Koşu ayakkabılarımız da galiba var. Bir bakalım. Şuradaki kadınla mı konuşalım mesela. O, sen yeni G M lideri misin? Ee, senin için en iyisini diliyorum. Umarım ki senin için en iyisi olur. İşte al bunu. Poke topu verdi. Aa, bir tane daha Poke topu verdi. Şimdi benim hediyemi kabul ettiğine göre senden ufak bir şey için bir söz istiyorum.
Vuramayacağız ki bunu ya.
Önceki gibi Umbal City'yi bırak, bırakmaman için bana söz verdi. Bırakmayız yani. Ben, benim kim olduğumu bilmiyorsunuz büyük ihtimal. Daha Pokemon İsyan'ı izlemediniz çünkü. Ama bir G M liderliği o kadar büyük bir sıkıntı değil yani. İlk önce birazcık kasılmaya başlayalım. Hafiften.
Evet. Bu aralar herhalde
Rastgele bir yapmıştım. Kadir farklı bir şey yapıyor. Kadir birazcık daha şeyden savaşıyor. üç level Starly'ymiş. beş level Kuramayla halledeceğiz şimdi. Ember'i kullanacağım ben.
rehberimiz olmadığı için sıkıntılar çekiyoruz.
Aa, Flashing. Evet, bu arada benim ikinci Pokemon'um Flashing oldu. Üçüncü olarak da Fennekin'i almayı düşünüyorum.
Kadir Flashing direkt giriş bölgesinde değil mi?
Ben burada buldum.
Ha, giriş bölgesinde çıkıyormuş. Güzel güzel. Woods'a gitmeden halletmek iyi olur çünkü Flashing'i.
Hmm.
Daha deminki arkadaş bize Poke topu verdiği için çok güzel oldu bu.
Ben daha almadım, onu alayım.
Bu arada on beş level Kadir'le konuşmuştuk bunu önceden. on beş on altı level olmadan G M açmayı düşünmüyorum. Reputation'ımız on arttı.
Öleceğim galiba. Bir önce buradan çıkmam lazım. Yine ya.
Evet, burada bir yerde şey olur.
Şimdi o inşallah kaçabilirim. Canım çok azaldı ya. Buralarda gezineyim, eşya bulayım dedim.
Oradan kalktı.
Başıma gelmeyen kalmadı.
Bu arada buradaki Pokemon'lar bizim seviyemize göre seviyesi değişiyor. Onu söylemiş olayım. Yani Pokemon'lar dönersen daha yüksek seviyede çıkacak.
Evet evet.
Aa, Flashing. Çok güzel. Şimdi Flashing normal tip olduğu için benim Flashing'i evrimleştirmem lazım ama on beş çoktan evrimleşmiş oluyor herhalde.
Ben şu an çok.
Değil mi Kadir?
Ben şuradan şu potu alayım da abi. Çünkü yere giderken şeylerle karşılaşacağım büyük ihtimal.
Bir tane atalım, diğerinde de canlı düşürdüm. Pokemon hakkında hiçbir şey bilmeyenler için söylüyorum. Pokemon'ları canlı düşür Poke topu atmak genelde daha iyidir. Ama direkt de atabilirsiniz. Özellikle de Quick Ball vesaire varsa şey yapmanız daha iyi bile olabilir. Şimdi sadece Ember var ama öldürmekten korkuyorum. Bence bir şey olmaz.
Ama ben de Pokeball'ımı aldım.
Şimdi yeşille. Yeşilde ise bir kere daha vurabilirim herhalde. Öyle. Neyse, yapacak bir şey yok. Canın sağ olsun. Bir tane daha bulurum. Değil mi Kadir?
Şimdi yani
Dashing nadir bir şey olmadığı için.
evet.
Nadir bir encounter olmadığı için.
Ben runlayacağım biraz.
Satmaya gerek yok.
Dur, ha, şuradaki poke topunu almam lazım.
Ben her şeyi sıfırıncı bölümde bahsetmiştim zaten her şeyde.
Evet yani.
O da iyi. E, şutlar ne işe yarayacak diye soracaksınız. Oyunda bazı Pokemon'lar arkadaşlık seviyesi, friendship evrimleşiyor. Ve bu friendship'i e, arttırmak bir tık bazen sıkıntılı olabiliyor, zor olabiliyor. Shoot'lar friendship'inizin artmasını kolaylaştırıyor.
Evet, evrimleşen Pokemon'a örnek verecek yine Zubat.
Zubat, Lucario, Viol'dan Lucario'ya.
Evet.
Zubat derken de direkt Zubat evrimleşmiyor. Golbat evrimleşiyor daha doğrusu.
Yani doğru.
Bilgi verelim de şey olmasın.
Golbat Crobat evrimleşiyor, doğru doğru. Salih'den kaçamıyorum.
Ölürsem de ölmüş olurum. yüz kay yüz şey kaybederim.
Ya nereden çıktın karşıma ya?
O kadar da büyük bir sıkıntı değil.
Eğitmenlere savaşacağım ben daha ya.
Yakaladım.
Güzel. Ben eğitmenlere savaşmadan kaymam lazım. Salih yüzünden.
Şimdi Fletchling'in ismini Phoenix koyabilirim.
Yine Robin Pokemon.
Ama Phoenix'in nasıl yazıldığına tam emin değilim. Bir deneyeyim.
Ulan bir yere gideyim mi deme ya. Salli deme. Tamam. Ama burada bir tane bir item vardı diye hatırlıyorum ama. Ben elektro bal da bitmiş.
Böyle yazılıyor diye hatırlıyorum Phoenix. O yüzden böyle koyacağım ismini. Böylece çıkmak bir tık daha kolay olacak. Göre fazla, fazla uzun sürerse o tarz bir şey yapabiliriz dedim.
Normal olabilir.
Şimdi ben bir Poke
Ben kafama yatıyor. İlk başlarda oluyor çünkü bunlar.
önce Poke Center'a gideceğim. Ondan sonra başkanla konuşacağız. Başkanla konuşurken Kadir'in de yanımda.
Dur dur şimdi sakın gitme dur.
Kaan'la da potion alacağım. sekiz tane potion.
Ben şimdi bir depar atayım abi. Ha. Ben de canımı iyileştirip geri dönmem lazım.
Burada dediğim gibi Pokemon yakalamak o kadar zor değil. Pokemon'ların catch rate'ini düşürmüşler galiba.
İyi yapmışlar.
Yükseltmişler. Yükseltmişler pardon, evet. Catch rate'ini yükseltmişler. Kadir istersen üst kasaba girip şuradakileri al. Şuradaki Pokemon'lardan ikinci Pokemon'u yakalasana. Bu arada Kadir ikinci Pokemon'u yakaladıktan sonra şu mağaraya girelim mi?
Antidot.
Hatırlıyor musun o mağarayı? Geçen sefer girdiğimiz.
Aynen ya, başkanla konuşmadan Pokemon'u ayarladım. üç Pokemon'u da. Ee, ben zaten yakalayacağım, göstereceğim size.
Evet.
Benim de kafamda var. En yakın zamanda rehber alacağız.
Dedik. Büyük ihtimal buraları
Bura nerede dayı? Benim video dondu bu arada. Evet, Batuhan gitti. Çok güzel.
gözükmemesi için böyle bir alan yapmışlar.
Sen bir ara gittin ha.
Ben bir ara gittim mi? Şu an iyi mi?
Ben videoda görürsün zaten. Hatta şurada sarı işaret geldi. Abi adam revive buldu. Nereden buldun o revive ya?
Kanka sol tarafta.
Hangi sol taraftayı ben nasıl bulacağım burayı?
Aa pardon sağ.
Şura mı?
Ha, o tarafta kanka.
Demek ki öteki tarafta o yüzden antidot var. Buralarda bir yerde mi?
O, bak işte hemen şurada.
Tamam alıyorum alıyorum. Bu arada eğitimleri de kaçırdık ama hadi abi Quick Attack'tan kaçalım.
Evet. Sütünü atabilirsek çok güzel olacak. Flashing'imin ölmesini istemiyorum.
Evet, revive. Başka var mı abi? Yoksa artık terk edeceğim burayı. Yeter.
O level centered. Benim beş level'lık Phoenix'im için çok büyük bir rakip şu an. O yüzden gidip birazcık Pokemon'larımı iyileştirip ondan sonra dönerim ben şimdi.
Değil mi?
Zaten Revive'ımı da
Gerçekten burada neymiş böyle ya?
Aslında ben ne olduğunu anladım da biz de bir ara böyle oyun yapmaya denedik. Ee, ama adam tam şey yapamamış galiba.
Kadir bence sen ikinci Pokemon'u al, ondan sonra git mağaraya.
Araya gitmiyoruz, dur dayı dur dur ya. Şuraları bir keşfedelim dedik önce.
Kanka oralarda bir şey yok dedim ya, orası hata olarak oluşmuş diye.
Hata oluştu da ben çıkamıyorum buradan.
Çıkabilirsin, dur bak benim yönergelerimi dinle. Kadir.
Ha. Vallahi buradan çıkamayacak gibi. Biz kesin hızlandıracağız videoyu ya. Yok dayı buradan girilmiyor, çıkılmıyor.
Kadir, Kadir ben çözdüm galiba reis. Nasıl çıkacağını. Bak bir yukarıdan dön. Oradan dön direkt.
Tamam.
Oradan çıkılıyor. Yani heh. Gördün mü?
Hı.
O taraftan çıkılıyor reis.
Yani seni kolayca yenerim dostum. Ama sen normal tipi şu an Fletchling.
Evet, normal tip Fletchling. Bu arada size tuhaf gelecek, bazı Pokemon'lar evrimleştiğinde şeylerini değiştirebiliyor türlü. Şu an Kadir'in savaştığı Fletchling normal ve uçan tip.
Ha, yine uçanı vardı. O zaman yıldırım yapsaymışsın. Kesin bu bana saldıracak abi. Ben şunu bir yeneyim.
O yüzden ben de Fletchling erken.
Öldü sen öl lan. İşte bak böyle riske atıyorum. Ölebilirim şu anda. Bir gol atak yapsaydı işimiz bitiyordu.
Evet, o mesela çok sıkıntı ya. Bazı şeyler çok zor. Ben şu an biraz eğitmenlerle savaşacağım. Eğitmenlerle savaşmak önemli.
Tamam sen savaş, ben ikinci Pokemon almaya gideyim. Ondan sonra eğitmenlerle öyle savaşacağım ben.
Okuduysanız, ben savaşırken savaşmadan önce dediklerini okuduysanız burada e, bizi hiç sevmedikleri için bize kötü davranıyorlar. Ah tekrar mı G M lideri falan tarzı.
Allah Allah. Yani daha burada da eğitmenler var. Neyse. Benden ne kadar var?
İkimiz ikisi halledelim.
Bize ne kadar verdi? İki tane Pokeball yeter mi lan acaba?
İki Pokeball'unu git kanka biraz daha al istersen.
Para yok ki herhalde ya.
Ben yakaladım da yani yetmeyebilir, o yüzden diyorum. Para var oğlum biraz. üç bin mi ne var oyunun başında sana? Hopip değiştirecek misin? Hayır. Çoktan yedi level oldu benim Flash'im.
Yedi tane yeter mi?
Yeter canım, ben de yedi tane aldım. Kalanlara da potion aldım.
Aslında pozisyon alınabilirim. İşte alayım mı? Alayım.
Bu arada para konusunda bizim endişelenmemize gerek yok. Çünkü şöyle bir durum var. Biz G M lideri olarak burada çalışıyoruz. Çalıştığımız için de elimize sürekli para geçiyor.
Yok ben öleceğim abi.
Biz Confuse iki kere öldürmüşlerdi bizi Kadir.
Hadi kendine vur. Heh, yeter artık abi. Atıyorum ben. Bak.
At oğlum at, daha fazlası tehlikeli zaten.
Yeter, gel artık şuraya ya.
Tekrardan buz olursa
Abi kafayı yiyeceğim ya.
şimdi normalde kırmızıda olmaz. Aa, şimdi Water Gun'u atabilirsin kanka.
Al abi atıyorum, ölsün ya. Gitti tüm Poketoplarım gitti ya.
Ölmesi şey değil oğlum. Ölmez şimdi. O yüzden Water Gun at dedim zaten. Confused ya, kendine vurabilir diye şey yap.
üç tane Poketop ötekine yetecek mi abi?
Diye öteki de Poketop'u harcamayacağız ya kanka.
Nasıl harcamayacağız?
Mağaraya gidiyoruz ya.
Yok ya, ben şeyi de yakalayacağım ya buradan. Wooper'ı.
Tekrar alırız oğlum. Sen dert etme onu. En kötü biraz sonra alırız canım.
Ya dur dayı dur ya. Wooper'ı alalım.
Ben mesela kanka Fletchling'i iki Poketop'uyla yakaladım ona bakar.
En sonunda.
Evet, Cramorant'ı da yakalamış olduk. Git ilk önce bir Pokemon'ların da canını iyileştir istersen.
Bunun ismi abi var ya, kötü bir isim koyacağım buna.
Gene kız.
Şimdi ötekini yakalama zamanımız.
Bu arada ismi güzel oldu ha, kötü olmadı.
Nasıl ya? Cadılı iyi mi oğlum?
Kedios diye gözüküyor orada. <laughs> Böyle bir gibi olmuş çünkü.
Allah Allah. Neyse ya, bu ne bela Pokemon'sa. Elektrikten çarpı dört diyor da şimdi toprak Pokemon'u, su ve toprak Pokemon'u yakalayacağız. Bulursak. Vahiy gelmesi lazım.
Ben de şuradan hazır gelmişken bir iki Pokemon'la yakalayabilirim. Burada şimdi diyeceksiniz. Burada normalde nasıl Pokemon?
Bak yine ileriye gitti dayı. Bir dur kadın alayım ya.
Ben burada Onix yakalamak istiyorum. Şimdi bilenler diyebilir Onix kaya tipi. Bu oyunda bazı formlar var. Bölgeye özel formlar.
Hmm.
Onlardan biri de Onix'inki. Onix burada ateş ve kaya tipi.
O yüzden burada hemen yakalamak istiyorum. Burada ve Onix'i erken oyunda yakalarsam çok işime yarayacak. Ama tabii ki bana çıkmaz.
Bırak beni, bırak.
Neden? Ben ateş tipi arıyorum. Unutmayın, bir şeyi arıyorsanız o size çıkmaz.
Evet.
Bunu sakın unutmayın.
Mesela al. iki saattir vapuru ararsın çıkmaz. Demek ki cenabetlikle alakası yokmuş.
Onun da etkisi olabilir de yani biz değiliz o yüzden. <laughs>
Yeter ya.
Siz, siz G'de şey yapmayın da öyle gezmeyin de. <laughs>
Abi ben bir tane kaydedeyim de. Evet. Ben aradığıma yaklaştım gibi. Dur bakayım. Bu ne peki dayı? Ateş ne bu?
Bu mu ateş kaya? Da bu şeye özel olduğu için, oyuna özel olduğu için çok bir bilgi vermedim.
Oo.
Ben boşuna niye ya?
Herif ballı ya. Yine bu çıktı ya. Bırak beni ya. İlk başlarda size şunu söyleyeyim.
Ben
Bu sizi bırakmıyor bu oyunda. Sonra sizi bırakıp gidiyor. Bu yüzden yakalayacaksanız hemen yakalayacaksınız abi. Şerefsiz mi?
Kadir yakaladık.
Ve çıktı işte. Aradığımız bu. Goyaksay'ı bilenler bilir. Yani herkes sever mi bilmiyorum. Ee, o şekilde. Ben sana Watergun'u atayım abi. Ölme. Tamam, bir Watergun daha geldi abi sana. Ölme.
Evet.
Oo, cana bak, cana bak, cana bak, cana bak.
Onix'i ne yapalım? Nasıl bir koyabiliriz?
Şimdi gelmezse ne zaman gelir dostlar?
Volkan koyacağım ben bunun ismini. Merhaba arkadaşlar, ben Volkan.
<laughs> Ve takımım tamamdır.
Volcano.
Bu resim koyuyoruz. E yine kız çıktı lan. Diyeceğim.
Volkan lan. Volkan da koymayacağım. Vulkan koyacağım. Vulcan. <laughs> Niye L'yi basmam lan?
Oğlum Volkan koysana normal insan evladı gibi.
Volkan. <laughs> İnsan evladı değil ama niye?
Ya Allah Allah. Var birkaç takım yani. En azından kısa kısa izlesinler. Tamam. Görüşmek üzere.